Ya Allah, Bismillah. Biz 21 senedir Türkiye'de Ar-Ge ve inovasyon ekosistemini adeta sıfırdan inşa ettik. İktidara geldiğimizde Türkiye'de sadece iki tane teknopark vardı. Ve bu iki teknoparkta sadece 680 kişi çalışıyordu tüm Türkiye'de. İki teknoparktan 98 teknoparka, 680 araştırmacıdan 90 bin araştırmacıya. Şimdi tabii böyle hoş sohbet ediyoruz da 14 Mayıs'ta seçim var. Mustafa abinize oy verirsiniz diye düşünüyorum. Gençlerin oyunu alacağım diye geldim ben bu şeye.
Canım o yüzden buradayız.
Söylemenize gerek yok.
O yüzden buradayız.
Aynen.